Büyük Plan kanalından selamlar. Sudan'da Birleşik Arap Emirlikleri tarafından desteklenen Hızlı Destek Kuvvetleri'nin acımasız saldırıları devam ederken ülkede flash bir gelişme yaşandı. Gazeteci Adnan Zentürk, Sudan'daki son duruma ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Sudan'daki krizin nasıl başladığını ve hangi aşamada olduğuna ilişkin kritik bilgiler aktaran Adnan Zentürk, BAE'nin hiç hesapta olmayan bir tabloyla karşılaştığını ifade etti. Türk SİHA'sının devreye girmesiyle dengelerin değiştiğini ifade eden Zentürk şunları söyledi: Sudan'daki milisler esasında Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın yardımıyla başladı. Türkiye'nin desteği ise henüz yakın zamanda yaşandı. Bayraktar TB2 SİHA'ların desteğiyle bölgede işler değişti. Amerikalılar, Türkiye'nin Sudan'a verdiği TB2'leri gündeme getirdi. BAE'nin lojistik destek sağladığı silahlar Darfur üzerinden sağlanıyor. İşte 3 Mayıs'ta Nyala Havalimanı'na Sudan ordusu tarafından çok ağır bir saldırı oldu. O saldırıda Birleşik Arap Emirlikleri kargo uçağı havaya uçtu. O uçak havaya uçmakla kalmadı, çevresindeki yakın tanklarının patladığı görüldü. Saldırı sonrası hastaneye yetiştirilmeye çalışılan 17 Birleşik Arap Emirlikleri askerinin olduğu bildirildi. Bu operasyon TB2 SİHA'nın yaptığı bir saldırı olarak görülüyor. Bu Türkiye'nin desteği olmadan yapılmaz. Saldırının ardından Çin dronları ile Port Sudan'a saldırı yapıldı. Söz konusu saldırı Türkiye tarafından da tepki topladı. İddialara göre, Hakan Fidan'ın Birleşik Arap Emirlikleri görüşmesinde Sudan meselesinin ön planda olduğu belirtiliyor. 2 gün önce Nyala Havalimanı yine TB2 SİHA ile vuruldu ve uçak vuruldu. Mayıs ayında yaşanılmış olan senaryo gene tekrarlandı. Bundan sonra ne olur göreceğiz. Türkiye meşru Sudan yönetiminin iş başında olması için gereken tüm müdahaleleri yapmaya devam ediyor gördüğümüz kadarıyla.